Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, son dönemde İran-İsrail olaylarını biliyorsunuz. Çatışma var. Birbirini vuruyorlar falan filan. Ee, sosyal medyada bununla ilgili bir, büyük bir sorun var. Sünnilerden, hatta bütün ülkelerden, İslam ülkelerinin tamamından e, İran'a bir sempati başladı. Bu sempati bence çok saçma bir sempati. Çünkü İran e, bütün İslam alemini tekfir eden, kafir diyen bir millet. Kaldı ki çok uzak değil, yani üç ay dört ay önce e, Suriye'ye sizi almaya yeniden geleceğiz diye haberler yolluyorlardı. Yani tweetler atıyorlardı, iddia ediyorlardı, yani yeniden gelebiliriz falan diye şey yapıyorlardı. Suriye'de çekingen bir tavrıyla lütfen bize bir şey yapmayın gibisinden muhabbet ediyordu. Bu yani çok kötü bir şey. İyi bir şey değil. Ha kaldı ki şöyle bir hadis var. E, hadis-i şerifte diyor ki Allah zalimin e, intikamını başka bir zalimin elinden alır. Ve en sonunda ikisinden de kendi intikam alır. Bu demek değil ki e, İsrail suçsuz. Haşa, İsrail suçsuz değil. İsrail e, Filistin'e bildiğiniz üzere sıvı bombalar atıyordu. Fosfor bombaları atıyordu. Fosfor bombasını da bir açıklayayım önce. Fosfor bombası oksijenle buluştuğu an yanmaya başlıyor. Ta ki oksijenle teması kesilene kadar da sönmüyor. Deriye indiğinde misal deri kan onu kapatmadıkça, oksijenle temasını kesmedikçe yanmaya devam ediyor. Yani derinin dibine kadar gidebilecek, damarlara ulaşabilecek seviye bir bomba. Bütün vücuduna dökülüyordu Filistinlilerin. Hastane bombalıyorlardı, okul bombalıyorlardı, matbaa bombalıyorlardı, sokaktaki çocukları, kedileri, hayvanları, köpekleri affetmiyorlardı. Hiçbir şey affetmiyorlardı. Hatta e, camiler, medreseler, kendi havralarını, Filistin'deki havralarını, Hristiyanların şeylerini, e, kiliselerini, ibadethanelerin tamamını, hangi dine ait olduğu önemli değil. E, ırklar, Arapların dışında da ırkların olduğu e, bölgeleri de vurdular. Sadece Arapların değil, yani yer, başka ülkeden gelip yerleşen insanları da vurdular. Affetmediler ta ki onlar çıkana kadar. Yani bu zalimlikten başka bir şey değil. Yani iki tarafa da sempati duymanız yanlış. İkisi birbirini vurduktan sonra doğru olan gelir.